Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde sizlerle tadan herkesin hazır zannettiği, kıyır kıyır ağızda dağılan pastane usulü tuzlu kurabiye tarifini paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Yoğurma kabına 250 gram oda sıcaklığında yumuşamış, ben tereyağı tadında margarin kullandım. Sizler isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. 250 ml bardak ölçüsüyle 1 su bardağı sıvı yağ. Kurabiyemiz için 3 adet yumurta kullanacağım. 3 adet yumurta beyazını yoğurma kabına alalım. Ve 3 adet yumurta sarısını da üzerine sürmek üzere bir kenara ayıralım. Daha sonra 2 silme yemek kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı kadar tuz, tepeleme olmasın, 2 yemek kaşığı elma veya üzüm sirkesi ve 1 paket kabartma tozu ekleyip karıştıralım. Daha sonra yine 250 mililitrelik bardakla öncelikle 3 su bardağı un ekledim. Kalan unu azar azar ilave ederek karıştıracağım. Bir dolu tatlı kaşığı mahlep ekleyelim. Ben tuzlu kurabiyelere mahlebi çok yakıştırıyorum. Sizler isterseniz mahlep kullanmadan da yapabilirsiniz. Spatula ile karıştıralım ve ununu azar azar gerektikçe ilave edelim. Hemen elimizle yoğurmayalım ki elimizin sıcağıyla yağ eriyecektir. Ve bundan dolayı daha fazla un eklememiz gerekecektir. Kurabiyemizin kıyır kıyır ve daha güzel olması için bu püf noktasına dikkat edelim. Ve artık spatulayı içinden aldım. Hamur bayağı toparlandı. Azar azar unumuzu ilave ederek elimizle yoğuralım. Ben toplamda 5 su bardağı artı 1 dolu yemek kaşığı un kullandım.
Hamurumuz toparlanıp iyice karışana kadar yoğurmamız yeterli. Çok fazla yoğurmayalım. Videoda da gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Portakal büyüklüğünde bir parça koparıp tezgahın üzerinde elimizle silindir şeklinde yuvarlayalım. Daha sonra üzerine hafifçe bastıralım. Yaklaşık 2-3 parmak genişliğinde olacak şekilde üzerine bastırdım. Ben tırtıklı kesme aparatı ile kestim. Yaklaşık 1,5 parmak kalınlığında olacak şekilde keselim. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Ben kurabiyelerin şeklini bu şekilde vermek istedim. Sizler dilediğiniz şekli vererek yapabilirsiniz. Tüm kurabiyelerin şeklini verdikten sonra gördüğünüz gibi iki tepsi kurabiye çıktı. Daha önce ayırdığımız yumurta sarılarını karıştırarak üzerlerine sürelim. Küçük bir kapta çörek otu ve susamı karıştırarak üzerlerine serpiştirelim. İsterseniz sade olarak da yapabilirsiniz.
175 derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana kadar yaklaşık 25-30 dakika kadar pişmeye bırakalım. Benim fırınımda 25 dakikada pişti. Pişen kurabiyelerimizi fırından alıp soğuması için 15-20 dakika kadar bekletelim. Ve daha sonra ikinci tepsiyi de pişirdim. Gördüğünüz gibi kurabiyemizin yapımı hem çok pratik hem de çok lezzetli, bereketli bir tarif oluyor. Videoda da gördüğünüz gibi kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye oldu. Eminim ki sizler de bir kez denediğinizde çok beğeneceksiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için ve destekleriniz için teşekkürler.